Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizce elektrikli araçlar mı daha mantıklı, hibrit araçlar mı daha mantıklı, yoksa fosil yakıtlı eski düzen, dizel, benzinli veyahut da benzinli L P G'li araçlar mı daha mantıklı diye sorsam ne diye cevap verirsiniz bilmiyorum ama bu konuda, bu videoda bu konuyu dile getirmeye çalışacağım bir video olacak. Videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu söylememde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum videoyu tamamıyla kendi görüş ve düşüncelerimi paylaşacağım bir video olacak. Evet arkadaşlar, gelişmişten günümüze dek bir soru işareti olan, hani elektrikli araçlar mı, işte ee, hibrit araçlar mı, yoksa fosil yakıtlı eski düzen dizel, benzinli, L P G'li veya da benzinli L P G'li diyeyim artık araçlar mı? Hep insanların aklında büyük bir soru işareti kaldı. Mesela benzinli fosil yakıtlı araçların dezavantajlarının başında birçoğumuz da iyi biliriz ki hararet ve hararete bağlı olarak işte silindir kapağını yemesi ve son, son olarak da komple motor rektifiyesi işin içine girdi mi işin rengi başka boyuta taşınıyor. Şimdi hibrit araç dediğimiz olay da aslında eski düzen fosil yakıtlı dizel veya da benzinli araçların, L P G'li veya da benzinli araçların ilave olarak bir elektrik motoru konulmasıyla beraber konulan araçlar. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Hani benzinli bir aracınız var ve bunu L P G dönüşümü yaparak iki tane alternatifiniz oluyor. Ama hibrit araçlarda bu üç alternatifiniz oluyor ilave olarak. Gelelim asıl konuya, değinmek istediğim konuya ki benim de en çok merak ettiğim konuya, elektrikli araçlar. Avantajları ne? Dezavantajları ne? İyi veyahut da kötü tarafları ne? Her ne kadar kullanmasam da tahminlerime göre, bana göre açıkçası dedim yani kendi düşüncelerimi sizinle paylaşan bir video olacak. Bir kere avantajı şu.